Sevgili dostlarım, Hakmar Express ürünlerinde oyuncak sünger atan tabanca nişancı 139, oyuncak peluş maymun çeşitleri 59.90, oyuncak peluş bebek 59.90, oyuncak tren 26 parça istasyonlu 69.90, oyuncak uzaktan kumandalı yarım fonksiyon araba 69.90, oyuncak kamyon tombiş iş makinesi 29.95, oyuncak sünger top 19.95, oyuncak top 14.95, yaza tahtası artı kalem 14.95, önlük boyama seti lisanslı 34.95, Sticker boyama seti lisanslı 39.95, oyuncak sürpriz yumurta bubu 7.50, oyuncak bebek Anley 19.95'ten başlayan fiyatlarla Hakmar Express ürünlerinde bu fırsatları kaçırmayalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.